Yani vakıf abiler öyle söylüyor.
Tamam da bir hatıra yani abiler söylüyor. Peki külliyatla hatıra çatışırsa hangisini alacağız?
Külliyat abi.
Bitti. Usta Kastamonu 6'da bizim vazifemiz bitti diyor. Sizin vazifeniz şerh ve izahlarla devam edecek diyor. Lazca söylüyor bunu. Şerhle izahla devam edecek diyor. Diğerisi hikaye. Mesela bazı nurcular seferde namazı kastetmiyor. Efendim Sungur abiden gelen bir şey, evet 1985'te belki Kudret de biliyor. Fındıkzade'de Sungur abiden duydum. Biz diyor seferdeyken diyor ben diyor arkada ustadın şeyine şey yapmazdım diyor vesaire. Seferden gelmiş gidiyor ya orada. Ha ustad bizi hatıralar mı yönetecek? Ama 27. sözle çatışıyor. 27. sözde Hanefi mezhebinde olanlar seferde namazı kastetmek aynı hikmet. Bitti. İstersen 500 tane hatıra koy. Hatıralar külliyatla paralel gidince değeri var. Külliyatla çelişen ve çatışan hatıraları Allah'ınızı severseniz yırtın, atın çöpe. Külliyatla çatışanı kabul etmiyor. İşte ondan zaten ufak bir açı, ufak bir bidat, İmam-ı Rabbani Hazretleri hiç buna da müsaade etmiyor. Yani bidat İslamiyet'te bizde de bidat var. Ufak bir bidat nurculukta ileride yükün oluyor. Onun için yırtıyorum. Gözünüzün önünde yırtıyorum o hatıraları. Ustad onun eline veriyormuş. Külliyatla çatışıyor bu. Evet, niye? Niyesini fark izah edeyim peki bir parçasını. Ben şimdi çocuklara da derse gidiyorum camiye. Hepsini izah etmiyorum. Çocuklara, 5 yaşındaki çocuklara Almanya'da dilleri çözülsün okutturuyorum. Onlara da izah etmiyorum. Oku yavrum. Ruhuna nakş olsun diye. Ona izaha muhtaç görmüyor. Gerisini sen anla. Kendisilerini idare etmekten aciz insanlara koca Mehdiyet bir cemaatini teslim edip hatıralarına bina etmek Risale-i Nur'un ve cemaatine en büyük ihanettir. Kendisini idare etmekten, Kur'an okumaktan, fıkhını bilmekten, tuvalet adabını bilmekten aciz insanlara Nur cemaatini teslim etmek ve onların hatıraları ile sevk idare etmek Risale-i Nur'a ve cemaatine yapabilecek en büyük ihanettir. Bizi idare edecek Risale-i Nur'un layıka mektuplarıdır. Layıkalardır. Ben hatıralar hiç ilgilendirmiyor. Ve bilmiyorum da. Bir sürü piyasada da kitap var. Okuyup alıp okurdum. Okumuyorum kardeşim. Ben bununla okuyorum. Bak, mecaz hakikat, hakikat mecaz. Bunu ben kanaat et. İşte dersimizin konusu neydi? Anadolu'da niye soruyor peki? Bu soruyu ben niye açtım? Bak sen çabuk. O adamlar soruyor. Abi diyor onlar, o abiler dediğin vakıf. Abi niçin biz hizmetten zevk alamıyoruz? Bak sen heyecanlısın. Urfa ya Mevlüt'ünde diyor. Açıklayayım biraz daha. Vakıf bunlar. Sıradan bir nurcu değil, vakıf. Abi diyor bizde niye şefk yok diyor ya. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü birilerini memnun etmek için uğraşıyorsun. Külliyat ne demişse o kardeşim. Bırak başka bir şey okuma. Niye bu Ahmet'in Mehmet'in hayatını okuyorsun kardeşim?
Kimi ne olursa olsun. Sen Risale-i Nur'a şey yap. Ustad diyor ki zihnim gılıgıştan haberlerden okuyacağım. 238. Sunuhat ve tuluatıma mani olmasın diyor. Başka eserler okumuyor. İmam-ı Gazali'nin İhyasını okumuyor. Kastamonu'da anlatıyor. Kimin eli kimin cebinde? Mehmet Feyzi abinin, Hüsrev abinin, Hulusi abinin, Zübeyir abinin, Sungur abinin hatırasını yazan kitapların, o yazılan hatıraların doğru olduğunu kim sorguladı? Var mı ölçümüz? Kim bu hepsi masa doğrudur? Okuyunca hep giriyor içeriye. Okuyunca hep giriyor içeriye. Kim diyecek, kim sorgulayacak? Mezardan kalksın adam. Evet bu böyle böyleydi. Olsa bile bize kardeşim Risale-i Nur bırakılmış. Allah Resulü ben size iki şey bırakıyorum diyor. Allah'ın kitabı ve sünnetim. Risale-i Nur'da bir imani mevzular, sözler, mektubat, lemalar, şualar. Bu imani. Allah'ın kitabının açılımı. Ha, sünnetim de Kastamonu, Emirdağ. Sikke, tarihçi onları tam koyalım. Kastamonu, Emirdağ, ona göre hareket edeceğiz. Bunu o kadar gördüm ki Anadolu'da, Adıyaman'dan şeylere kadar. Bu laykalar ne olur ya itimat edin. Vallahi içim kaynıyor. Yemin ederim zatına bak oruçluyum. Laykaların eksikliği her şeyde. Ben Urfa Mevlüt'ünde herkes sardı. Abilerin fotoğrafını çekiyorlar, benim tepeme binmişler. Ne? Onları sorun. Abi diyor ben üniversitede eğitim görevlisiyim. Bu sözümü de duyacak şimdi. Ya diyor ben diyor istikamette nasıl olacağım ki talebeler istikameti vereyim. Bak bilmeden laykaları soruyor. Laykasız istikamet nasıl olacak ya? Ben sana para ver demiyorum ki bana. Ne olur sarıl buna. Ha bak Kastamonu'dan okuyorum psikoloji tedavi. Bak diyor ki halimi soranlara dedim ki ustad hem nazar bir nurcu Risale'ne muhalif olur mu? Bunları ortaya koyuyorum. Hasan'a muhalefet edeceğiz diye ortaya koyduğuma muhalefet ediyor. Hasan'a muhalefet edeceğim diye papaza kızıyor, orucu açıyor. Hasan'a kızıyorum diye bunu. Ona tamam silelim lan şunu.